Abi bakın şimdi. Vahşetizm adında bir Discord grubu. Gelmişler beni tehdit ediyorlar. Ee, tehdit öyle edilmez abi. Ben bunlara dava da ettim şöyle gösterecek olursam. Hatta sıramızı da aldık Allah'ın izniyle. Ben bu şahısları teker teker dava edeceğim abi. Bakın şurada şahsım Atatürk'e, dini değerlerimize ve hakaretlerde bulunan bir grup kanıtlar neticesinde Discord platformunda Z K C Kenan Yılmaz, Korkma Tamam, Lucifer Mikaelson, Peçka, Harika Monarşi ve Vahşetizm adlı Discord sunucusu kimlikleri bulunup şahsım tarafından dava edilmesini istiyorum. Ve talep ediyorum. Ee, bekle kankacım sen. Kanıtlar bölümünde yer almaktadır. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Vahşetizmimize geliyoruz bir şöyle. Hani bunlar benim kim olduğumu bilmiyorlar arkadaşlar. Harbi garip bir şey. Bakalım şimdi bunların bir sunucusuna bakalım arkadaşlar. Varsa hepsiyle teker teker uğraşacağım ben size, merak etmeyin. Hepsini teker teker ben dava edeceğim arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar neymiş? Chat. Devam et. Orospu'nun fırlattığı, bakın. Gördüğünüz üzere kendi annelerine bile hakaret edebilecek tipte insanlar bunlar. Acınası bir haldeler. Bakın şöyle gördüğünüz üzere. Cimerne kitabını sikeyim. Ya işte böyle insanlara üzülmemek imkanı yok. Yani bunlar kendini kaybetmiş şahıslar. Ancak ben bunlara ne yapacağım? Benim anneme, şahsiyetime, vatanıma, dinime, ırkıma laf ettikleri için, yani küfür ettikleri için ben bunları tazminat davası açacağım arkadaşlar. yirmi bin liraya yakın tazminat davası açmayı planlıyorum. Ha işte böyle gerizekalılar olduğu için ailelerinden de para gidiyor anlayacağınız üzere. Kanka sana bir video daha atacağım. Bak, video daha atacağım. Ha işte bu da bir diğeri kanka. Kenan Yılmaz bu Almanya'da oturuyorum diyor da ne kadar doğru ne kadar yanlış belli değil. Bu şahsı da ben dava edeceğim. Her ne olsa yapsın hepsinin teker teker paralarını alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, aldığım paraları da bizim kendi e, grubumuza koyacağım. Oradan çekilişler yapacağız arkadaşlar. Yarrağımı bulurlar. Tamam. Arkadaşlar neymiş bu? Bakalım bir şu anojme.
The Story Vahşetizm. Vay, adamlar hikayelerini bile çıkartmışlar arkadaşlar. Baksanıza iki bin on dokuzdan beri hayattalar. Discord S S. Çok güzel götü var Domaltacan. Arkadaşlar bakın bunların hepsini bak neymiş? Tanrı'nın sıkıntılı adamı. Shoot. Bu adam da çok küfür ediyordu. Bunu da alacağım. Ee, ayakçı. Yani gördüğünüz üzere tipler bu tipler arkadaşlar. Ben bunların hepsini teker teker dava edeceğim. Varmak, varsa etmek isteyen sizler de edebilirsiniz. Bakalım bir. Tamam. Gençler ben bunları dava ediyorum yine teker teker. Tazminat olsun. E, aileleri hakkında dava edeceğim hatta. Çocukların eline böyle telefonu verip salıyorlar. Neyse arkadaşlar ben size dava sonuçlarını yakın zamanda gösteririm. Zaten tebligatta gelir evlerine. O zamanlar ne yarrak olduğunu anlayacak kendisi hepsi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.